Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta bir suşi açacağız. Gençler ve o sushi'yi açınca video bitecek. Gençler, gördüğünüz gibi yükleme ekranı altmış dörtte kaldı. Birazcık bekleyelim. Gençler ne oluyor? Gençler ne oluyor böyle? Bilen varsa yorumlara yazsın. Evet. Sunucuya bağlanılıyor. yüzde yüz kutu gelmiş. Bu neden geldi ki şimdi? Bari efsanevi olaydın ya. Oha. Açıyorum. Gençler ne geldi? Şu anda ben göremiyorum. Gören varsa artık yorumlara yazar. Ne geldiğini ben göremedim çünkü gözlerim ve kulaklarım kapalıydı. Ben her efsanevi açtığımda böyle yaparım. Görenler, gençler ne çıktığını yorumlara yazın. Az önceki efsaneviden. elli altın var. Bölüneydin ya.
Neyse gençler, artık bay bay.